Ben dağın kızı, Akkız. Sizden yüzyıllar önce doğdum. Sizden yüzyıllar önce bir düş gördüm. Baba.
Yayını ger, okunu at akkız. Okun düştüğü yer yazgın olsun. Kurdu ayağın, tahtı otağın, ufku durağın bilesin akkız. Yürüyesin. Korkma. Üstün gelecek olan sensin.
Karanlığın kuşu gökten uçunca uyandım. Düş de uçmuştu. Gökçe boncuklu bir ok vardı tek. Onu bilirdim. Bir de o oka babamın elinin değdiğini hissederdim. Babamın, atamın, ocağımın.
Sizin zamanınızda da böyle mi bilmem. Bizde ata ocağı yazgının damgasıdır. Onuru da, hüneri de atandan öğrenirsin. Hünerin yoksa yaşayamazsın bu vahşi çağda. Onurun yoksa zaten yaşatmazlar Türk yurdunda. Ben onuru da, hüneri de babamdan öğrendim. Ana kucağını bilmem hiç. Kucak da oldu babam bana, ocakta. Sonra ocağıma kıydılar. Ben sıcakta üşüdüm, ayazda yandım. Öfkemin ateşini küçük bir çocukken beni dağda ocaksız koyan gök hanı için harladım. Şu yetim başımı gök hanına kaldırdım. O kara günden sonra Batuga'yı hiç görmedim. Ölülerimizi toprağa verip yurdumuzdan göç ettikten sonra duydum ki Batuga'nın da aklı bedeninden göç etmiş o gün. Belki de yaşadığı acıyı unutmak için göç etmiştir aklı. Acaba beni de unuttu mu? Öksüz kaldığı gün yetim kalan kızı unuttu mu? Gök Hanı'nın birimizi anasız, birimizi babasız bıraktığını unuttu mu? O unuttuysa da ben unutmadım. Ben bir yazgının iki yarısı olan o iki küçük çocuğu hiç unutmadım. Unutmayacağım. Günün birinde gökten dağın öcünü ikimiz için alacağım.
Oh. Gün batısına at. Yok yok. Gün doğusuna at. Gün doğusuna at. Kızıl yana mı atsan?
Sırmam güneşe atacağım şimdi ha. Atan mı güneşe? Kuran mı evimizi oraya?
Yok, orası çok sıcak olur, pişeriz.
Kızı aldın mı da ok atıp yuva kurarsın.
Geldi sevdamızın belası.
Haftaya güz toyunda seni yenecekmiş. Ok yarışında birinci olup kızı alacakmış. Öyle der.
Sen inandın mı Künat'a?
Hmm, inanmayın siz. Toyda kızı aldıktan sonra ertesi gün düğünü kurunca görürsünüz.
Toyda beni alırsın Yaman'ım da. Düğünü nasıl kuracağız? Elde yok, avuçta yok.
Çapula çıkarız. İpek yolunda gök kervanlarını çapullarız. Ha?
Olmaz öyle şey. Son yaptığınız çapuldan sonra İpek yolu gökçerileriyle doldu. Yakalanırsınız. Oturun oturduğunuz yerde. Haydi. Sen de gün doğusuna atasın okunu. Düştüğü yer ocağınız olsun.
Okun düştüğü yer yazgın olsun.
Ne oldu? Akkız ne oldu?
Çolpanan nerede?
Otağında.
Bunlar.
Bunlar Tuyuhanlar. Bunlarsa Soglar.
Gökhanlı'yla durumları.
Vergi verirler, ticaret yaparlar, barıştalar.
Hı. Burası.
Çin, Tang Hanedanı. on beş bahar önce Gökhan'ını tuzağa düşürdüler. Yıllarca Gökhanlı ile Çin savaştaydı. Sonunda Çin İmparatoru kızını Gökhan'ına gelin verdi. Şu an barıştalar. Ama Çin'e güvenilmez.
Ahıra girer gibi ne girersin? Han otağı burası.
Kusura bakma hanım. Bir diyeceğim vardı.
Dışarı çık. Gelirim. Kaldır şunu.
Sonra sorarsa ne diyeyim?
Dersin ki Çolpanan beni Göksaray'ına sokacak da o yüzden eğitir. Ne diyeceksin? Hiçbir şey deme. Bu bizim sırrımız.
Nedir soracağın?
Hanım, biz ne zaman göklerden öcümüzü alacağız?
Gök kervanlarını yağmalayıp durursun ya. Daha ne alacaksın?
Öyle değil. Gerçek öc. Alpago Han'ın canını yakacak öc.
Yu törenini hatırlar mısın? Ben ne dedim o gün? Gök dağın önünde diz çökmeden bu ruh bu bedenden göçmeyecek dedim. O yüzden sen göklerin başına bela olmaya devam et. Öcü bana bırak.
Bir düş gördüm. Hepsini hatırlamam. Ama babam yayını ger, okunu at. Düştüğü yer yazgındır dedi. Ok da
Nereye düştü ok?
kartal mı, ejderha mı, gökçe boncuklu ok tam yüreğine isabet etti.
Sen çizsene bana bir şu ejderha mı kartal mı neyse.
Gökler gelir!
Obayı aramaya kalkarlar. Kaç!
Hanım.
Git dedim.
Sen ne yaparsın öyle suyla?
Hey! Sana derim.
Abdest alırım. Müslümanım ben.
Müslüman mı? Obanız nerededir? Duymadım hiç. Hangi boydur o?
Oho! Sen de hiçbir şey bilmez misin? Boy değil, hak yoludur.
Ne yoluymuş anlat bakalım. Çok bilmiş bala.
Bak ya, yapmasana. Bana bala dersin, sen benden daha bala.
Kim balaymış? He? <laughs> Tamam, tamam, tamam. Tamam, sen kazandın. Kimin kimsen yok mudur Müslüman bala? Bir başına mı çobanlık edersin?
Anam hasta, babam da cennete gitti.
Ora neredir?
İyi Müslümanların ölünce gittikleri yer.
Bizim uçmağımız gibi mi? Bilir misin? Benim babam da uçmağı vardı.
Babandan mı?
Hı hı. Babamdan.
Gökçeler!
Kendine çift başlı kurdun pençesi diyen çapulcuyu ararız. Gördünüz mü? Sen de mi görmedin çocuk? Hanımız başına ödül koymuştur. Altın istemez misin?
İstemem. Çift başlı kurdun pençesi esirleri kurtarır, fakirleri doyurur. Görsem bile size demem.
Sustur balanı kadın!
Çocuktur yiğitler. Herkes konuşur ya, çapulcuyu bahadır sanır. Varın gidin yolunuza, görmedik kimseyi.
Hey! Hey!
Çift başlı kurdun pençesi çapulcu değil bir kere. O bütün bozkırdaki en yiğit bahadır.
Deme.
Çift başlı kurdun pençesi sensin.
Bizim gizimiz.
Gizin gizimdir. Biraz daha büyüyeyim, kılıcım da senindir.
Burada kal. Mavi göğün, yağız yerin sahibi Göktengri. Bana güç ver.
Ben de Allah'a dua edeceğim senin için.
Duydum ki beni ararmışsınız.
Yüzünü aç da görelim kim olduğunu. Sen. Saldırın!
Uç bakalım Alpagoan'a.
Sen kendini minik it yavrusu mu sanırsın he? Beni mi devirirsin sen? Bizimkiler nerededir? Tamalar dayanası Gök Kağanlığından bir araba dolusu tutsak kız çıktı. Kurtarmak gerek. Sandık sandık da ipekle altın var. Birilerine ev vermeye yeter. Akkız!
Bak, tılsımlı söz bu.
Evermekte Çin diyarından koşa gelirler.
Gerçekten sandık sandık altın mı var?
Aslını sorarsan içlerinde ne var bilmem. Ama onca sandıkta ne varsa bütün bozkırın bekarlarına vermeye yeter.
Bozkır'ın bekarları beklesin. Değil mi Yaman'ım?
He sırmam. Biz bir evlenelim. Gayrısı ölsün özleminden bize ne?
Sonra cilveleşin. Haydi. Haydi. Davranın atlara.
Mavi göğün, yağız yerin sahibi Göktengri. Bana güç ver.
Bu ne cüret? Gök Kağan'ı Alpagu Han'ın tuğunu batağını görmez misiniz? Hangi cesaretle hanın erlerine saldırsın?
Çift başlı kurdun pençesi Göksaray'ın tutsak ettiği kızları kurtarmıştır. Mallarınıza da el koymuştur. Uyanınca hanına söylersin.